Kardeşlerim, bugün burada şehrimizin sevilen sanatçılarından, aynı zamanda camimizin de cemaatinden olan Saim Günal abimizin cenaze namazını kılmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Saim abimizi tanıyanlar, bilenler, yakınları kendisine dünyaya ve ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Değerli kardeşlerim, aynı zamanda Saim abimizin bizden bir isteği var. O da şu: benim vefatımdan sonra, cenaze namazım kılındıktan sonra ardından alkış tutmayın. Zaten dinimizce de uygun değil. Alkışlarla değil, dualar ile inşallah ahirete uğurlayacağız.
Böyle durumlarda düşünmek ya da algılamak çok zor. Ee, biz Saim abiyle yaklaşık elli senedir aynı platformda, aynı sahnelerde e, müzikseverlerle beraber olduk. Onların gönlünü almaya çalıştık. Ama bir de hayatın böyle bir gerçeği var. Geldik ve gidiyoruz. O bakımdan Saim abiye ben Allah'tan rahmet diliyorum.
Ya bugün gerçekten bizim için çok e, üzüntülü bir gün. Saim Günal abimiz e, çok iyi bir insan, çok ilkelerine sahip bir insan ve e, bizim de musikiyle uğraşanlar adına e, ben kendi adıma söylüyorum, gerçekten duayen abimizdi, duayen sanatçımızdı. Eskişehir'in sosyal hayatına, kültürel hayatına damgasını vurup adını Eskişehir tarihine adeta kazıtmıştı Saim abi. O derece mükemmel bir insan.
Saim abi Eskişehir için e, gerçekten bir ekoldü. E, yıllarca e, Eskişehir ve Eskişehir'in dışında e, müzik sektörünün de çok e, önemli yerlerinde e, sektöre hizmet eden ve bize de e, yıllarca yol gösteren, bizim için de bir duayen sanatçıydı, bizim için de yol göstericimizdi. Saim abiyle uzun yıllar e, aynı sahnede birlikte beraberce program yapmak, e, işte programların e, tümünde onunla beraber olmasak da e, birçok programlarda Saim abiyle aynı sahneyi paylaşmanın mutluluğunu ben uzun yıllar yaşadım. Bizim için e, şehir adına, müzik adına, e, Eskişehir adına büyük bir kayıptır. E, unutulmayacak e, bir isimdir, unutulmayacak bir sanatçı abimizdir. Mekanı cennet olsun.
Allah e, yattığı yere dinlendirsin. Ailesine, sevenlerine, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Saim abinin yeri doldurulmayacak çok önemli bir isimdi.
Saim'in bu şehir için çok büyük bir değeri vardı. Her birimizin ailesinde de çok farklı bir yeri vardı. Şöyle bir düşündüm dün gece ölüm haberini alınca. Oğullar, oğlumuz sünnet düğününden başlayarak hem oğlumun hem kızımın düğünlerinde yer aldı. Eşimin aynı zamanda Beyefendiler Korosu'nda arkadaşıydı, koro arkadaşıydı. Ama tüm bu yani kendi bireysel ilişkilerimizin dışında hep şehrimizde çok o güzel sesiyle, o beyefendiliğiyle kendisini sonsuzluğa uğurlasak da anılarımızda ve yüreğimizdeki yerini hep koruyacak. Çok üzüntülüyüz. Bütün şehrimizin başı sağ olsun. Böyle güzel insanlar çok kolay gelmiyor dünyaya. Gerçekten bizleri çok üzdü. Ama evlatları var. Evlatlarına uzun ömürler diliyorum. Tüm şehrimizin başı sağ olsun.